Selamünaleyküm ve rahmetullah. Burnunda şekil bozukluğu, yamukluk olan bir kimsenin ameliyatla burnunu düzeltmesi caiz midir? Burnunda yamukluk olan bir kimsenin ameliyatla burnunu düzeltmesi caiz midir? Kıymetli kardeşler, bir insanda var olan bir eksiklik varsa, öncelikle bu düzeltmeler özellikle iki sebepten dolayı kaynaklanır, onu söyleyeyim. Birinci olarak haber, bir insanda bir ayıp varsa buna binaen geçirmiş olacağı ameliyatlar. İkinci olarak ayıp değil de daha fazla güzelleştirme olarak yapılabilecek, estetik olarak yapılabilecek ameliyatlar. Bunlar caiz midir değil midir? Eğer birinci olarak, birinci surette abiler, bir insanın burnunda bir eğrilik, bir kırıklık veya vücudunun başka herhangi bir yerinde bir ayıp varsa, bir ayıp derken yani her insanda olması gereken şey sizde yoksa veya her insanda olmayan şey sizde fazlalık olarak varsa veya bir eksiklik olarak dillendirebiliyorsanız bunu, yani fıtrata, insanın fıtratını ele aldığımızda fıtrata göre ters bir şey, farklı bir şey varsa, yani bir ayıptan dolayı kaynaklanıyorsa bu, mesela burun yamukluğu, mesela kulakların kepçe olması, çok şu şekilde olması rahatsız edici bir seviyede veya başka bir ayıp varsa bundan dolayı bir ayıba binaen asıl olan fıtratta olana muhalif olduğundan dolayı bunların düzeltilmesi şer'an caizdir kardeşler. Çünkü asıl olması gereken onun düz olmasıdır. Asıl olması gereken kulakların kepçe bir şekilde olmamasıdır. Veya bir şey fazlalıksa asıl olması gereken onun yokluğudur. Veya bir şey yoksa asıl olması gereken onun varlığı ise bu durumda bir ameliyat geçirme, bu durumda bir ameliyat geçirmede herhangi bir beis yoktur. Yani bu yaratılışı değiştirmek değildir. Var olan bir ayıbı düzeltmektir. Ama kardeşler, insan daha fazla güzelleşmek adına bunu yapıyorsa, yani bir ayıp değil, bir eksiklik değil, daha fazla güzelleşme adına bunu yapıyorsa yugayyirunna halkallah dedi Allah Azze ve Celle. Yani halkiyeti, Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğunu tamamen, yaratılışta var olan tamamen değiştirme aslen caiz değildir. Böyle bir fiil haramdır kardeşler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle de böyle insanlar lanetlenmiştir. Aleyhissalatü vesselam dedi ki, kaşlarını alan veya aldıran. Sonra rivayetin sonunda dedi ki, Allah'ın yarattığını değiştiren kimselere Allah lanet etsin dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın yaratmış olduğu yaratılışı değiştirenlere Allah lanet etsin dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bu aslında fıtratta olması gereken bir şey, yani normalde olması gerekiyor ama yok. Veya olmasının dışında başka bir ayıp varsa bunların düzeltilmesine herhangi bir beis yoktur. Ama bu daha fazla güzelleştirmeye yönelikse, Asıl olan bunun haram olması. Tabi burada şunu söyleyeyim kardeşler. İnsanlara böyle fetvalar verildiğinde insanlar yüzleriyle, gözleriyle çok fazla oynamayı seven varlıklardır. Yani güzellik adına özellikle belki biraz daha kadınlar, belki biraz daha gençler bunları daha fazla yapıyorlar. Yani bir şeyin önü açıksa bir şey, yani bazen bir şeyi anlatmaya çalışıyoruz, bir şeyi ifade etmeye çalışıyoruz ama ifade etmeye çalıştığımızın dışında başka şeyler anlaşılıyor. Her insan aslında veya genel insanlar anlatılmak isteneni değil, anlamak istediğini anlıyor. Dolayısıyla adam ya zaten benim burnumda bir eğrilik var. Normalde bir eğrilik yok. Dolayısıyla bunda bir cevaz varsa o zaman ben burun estetiği yaptırabilirim. Veya başka bir aslında kusur değil ama kendisi kendisine yakıştıramamış, genç, hoşuna gitmemiş veya bayandır veya genç bir kızımızdır, hoşuna gitmemiş. Bu konuda demek ki bir cevaz var, o zaman biz buna başvuralım gibi. Allah Azze ve Celle kardeşlerimizi muhafaza etsin. Bu şeytanın aldatmasıdır kardeşler. Allah için gerçekten halkiyete, yaratılışa tamamen zıt bir şey varsa, gerçekten tabiatta, insanın fıtratında olmaması gereken bir şey varsa bu düzeltilebilir diyoruz biz. Onun dışında her şey yapılabilir, estetik ameliyatların hepsi caizdir gibi bir şey söylemiyoruz. Allah Azze ve Celle kardeşlerimizi muhafaza etsin.